Sizi görmeden gitmek istemediler. Gel. Tamam.
Evet, beğeniyoruz. Bu sene sahile gittik, on numara. Tertemiz mis gibi.
Sayın Bakanım buradayız.
Başkanım hoş geldiniz.
Kız her şeyi sayıyor valla. Peki adı ne? Defne.
Çok yoğun bir ilgi var. Tabii bu arada Bartın'daki maden kazası ayrı bir hüzünün de buraya çökmesine sebep oldu. Bundan dolayı programımızın büyük bir kısmını iptal ettik. Ama program daha evvelden de ilan edildiği için şey faaliyetler, işte ürünlerle ilgili, hemşehrilerimizle buluşma şeklindeki faaliyetler çok yoğun bir ilginin olduğunu bize gösteriyor. Burada İstanbul'da ikinci nüfus Ordular. Bundan dolayı büyük bir ilgi var. Bir de bugün daha evvelden ilan edildiği için ve geleneksel olduğu için bu on birincisi yapılıyor. Yurt dışından da çok gelen var. Üçüncü grupta Ordu'yu merak edenler. Ordu'nun çok merak edildiğini görüyoruz. Yoğun bir ilgi bizi ayrıca mutlu ediyor. Demek ki yaptıklarımız boşa gitmemiş oluyor böylece.
Evet.